Selamun aleyküm. Selam olsun can dostlarıma. <clears throat> Metin bugün çıktı tepelere uyudu. Şimdi de indi kalben üstüne <laughs> uyuyor. Ben konuşunca beni dinliyor. Bir taraftan da uyuyor benim güzel oğlum. Yakışıklı oğlum. Babaannesinin yavrusu. Horhon kuyruklum benim. Ay babaanne konuşur, kuyruğuyla cevap verir. Yavrum güzel oğlum. Uyu babaanne uyu. Uyu tamam, seninle konuşmuyorum. Sen uyu. Arkadaşlar, Metin'le beraber böyle biraz bir şeyler anlatalım birbirimize. Allah rızası için. Bismillahirrahmanirrahim. Sadıkul vaadil emin velhamdülillahi rabbil alemin. Kale Rab şreyri setri ve esiri emri la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyül azim. Ve selamun alel mürselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ala Resuluna selavat. Allahümme salli aleyhi Muhammed'den oldu muhabbet hasıl, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl? Yani iki kişi bir araya geldiği zaman ne yapacağız? Ayetlerden, <clears throat> kıssalardan, hadislerden birbirimize anlatacağız. Ben de Allah rızası için bir şeyler anlatalım birbirimize. İmam-ı Gazali Hazretleri buyuruyor ki Yakup Aleyhisselam meleğe, ey melek, beni ziyarete mi geldin yoksa ruhumu almaya mı geldin? Ruhumu almak için mi geldin? Ölüm meleği, seni ziyarete geldim. Yakup Aleyhisselam, sana bir ricada bulunmak istiyorum. Ölüm meleği, ne sormak istiyorsun? Yakup Aleyhisselam buyurdu ki benim ruhumu alacağın zaman bana bildirir misin? Azrail Aleyhisselam sana iki veya üç haberci göndereceğim der. Aradan uzun yıllar geçer. Azrail Aleyhisselam gelir Yakup Aleyhisselam'a gelir.
Yakup Aleyhisselam beni ziyarete mi ki yoksa ruhumu almaya mı geldin? Azrail Aleyhisselam buyurur. Ruhunu almaya geldim der. Yakup Aleyhisselam e sen bana haber göndermeyecek miydin? Der. Azrail Aleyhisselam ben sana haberci yolladım. Bir, saçların siyahtı, bembeyazlaştı. Ya saçlarımız beyazlaşır. Halen daha gene akıllanamayız. Kendimize böyle şöyle bir silkelenip kendimize gelemeyiz. Gaflet uykusundan uyanamayız. Rabbim bizleri gaflet uykusundan uyandırsın ya Rabbim. Vücudun dimdikti. Ya vücudun gençken dimdik olur. Kamburlaştın. Kamburlaşırız, belimiz ağrır, yürüyemeyiz. Ya saçların e, simsiyahtı, beyaz, beyazlaştı, haber verdim. Vücudun kuvvetliydi, zayıfladın, haber verdim. E, vücudun dimdikken kamburlaştın ey Yakup. Bunlar işte benim insana ölümünden önce gönderdiğim habercilerdir diye buyurdu. Rabbim yar ve yardımcımız olsun ya Rabbi. Aşırı itiraz diyor. <clears throat> Bazı insanlar çok aşırı itiraz iyi bir şey değil. İlla da tuturur bu olacak diye. İtiraz aşırı güçlü istek ve tutku gibi anlamlara gelir. Doymazlık, aşırı istek. Resulullah Efendimiz, Peygamber Efendimiz bir gün topluluğa ey insanlar sizler Allah'tan korkmuyor musunuz dedi. Nebi e, ne oldu ya Resulullah dedi ashabı. Ey Allah'ın peygamberi. Şöyle buyurdu. Yiyeceğiniz, yiyemeyeceğiniz kadar malları biriktiriyorsunuz. Aynen öyle işte. Şimdiki ahir zaman ümmeti öyle değil miyiz? Yiyemeyeceğimiz kadar ortalıklar, kıyılar, köşeler, dolaplar, buzluklar, dondurucular. Gene de millet bazı aç gözlü insanların gözleri doymuyor. Gidiyorlar hükümetten, belediyelerden yardımlar topluyorlar. Paralar alıyorlar, yiyecekler alıyorlar. Evlerine girsen beş kış yiyecek evlerine arzakları vardır. Olmaz, günah. Devlet veriyor diye, evet devlet veriyor diye, e, belediyeler veriyor, yardım ediyor diye siz de bazı insanlar gidip sömürmeyin belediyeleri. Yazıktır. Hakkınız olmayan hakları, kul haklarını yemeyin.
Günahtır. Orada tüysüz yedimin hakkı vardır. İşte aşırı itiraz. Evleri bak ne diyor Allah'ın Resulü? Yiyemeyeceğiniz diyor kadar malları biriktiriyorsunuz. Kavuşamayacağınız kadar ümitler besliyorsunuz. E bes, biriktiriyorsun, mallar ediniyorsun. Ya tövbe ya helal yoldan olduysa ne mutlu. Halal yoldan olmayanların yarın ödelerde hesabını sen vereceksin. Mirasçılar da onun sefasını sürecek. E yazık günah değil mi kendine? İyi bir şey değil öyle aşırı aşırı ihtiras. İtiraz diyor. Ya oturamayacağınız evler diyor yapıyorsunuz. Aynen öyle. Bir insana sorsan kaç tane dairesi var? Ey insanlar ve insanoğlu! Şayet akıllarınız başınızda ise kendinizi ölüme hazırlayın. Evet, illa ölüm var. Zira ölüm sizi ansızın yakalayacak. Yakalayacak, evet yakalayacak. Bunu önleyeme, önle, önleyemede gücünüz yetmez. Evet, önleyemeyiz ki. Ölümü nasıl önleyebiliriz? Haşa. Rabbimden, e, Rabbimin emriyle Azrail Aleyhisselam melekment gelecek, ruhumuzu kabzedecek. Allah'ım son nefesimize şehit olarak ruhumuzu teslim etmeyi bizlere ihsan etsin ya Rabbim. Gücünüz yetmez diyor. Yani e, Azrail Aleyhisselam ruhunuzu almaya geldiği zaman buna gücünüz yetmez, engelleyemezsiniz. Evet. Ya yetmez. Buna gücünüz yetmez. Ya bir abid namaz kılıyor. İsa Aleyhisselam da denk geliyor ve bekliyor ki namazını kıla, kılıyor, selam vere onunla konuşuyor. Bekliyor, bekliyor. Abid de namazını gayet uzun tutuyor. Oldukça uzun tutuyor diyor. Sıcak üzüm çardağın altında selam veriyor. Abid selam veriyor. İsa Aleyhisselam ey abid diyor. Niye ev yapmıyorsun serinde namazını kılsan ya? Abid cevap veriyor. Benim ev yapmaya zamanım mı var? Bakın e, eski insanların ömürleri çok uzundu. E, ondan sonra o kadar uzun ömürlerde bilen ev yapmaya zaman bulamıyorlar ibadet yapmaktan.
Ya abi cevap veriyor. Benim diyor ev yapmaya zamanım mı var? İsa Aleyhisselam buyuruyor ki ahir zamanda öyle bir ümmet gelecek ki o kısa ömürlerinde evler, katlar, yatlar yapacaklar. İşte o ümmette bizleri kastediyorlar. Biz ahir zaman ümmetiyiz. Öyle değil mi? Katlar, yatlar, arabalar, o araba beğenmedi, daha bir değişik marka, yok öyle, yok böyle, o eşyayı beğenmedi, ona adar. Yazlık tülleri, halıları ayrı, kışlar ayrı. Ey Allah'ım ya Rabbim, Allah'ım selamet versin. Hiç ölüm akıllarına gelmiyor. Rabbim gafletten uyandırsın ya Rabbi. Bir, biraz da bir amin diyelim, dua edelim. Allahu Teala Mü'minun Suresinin altmışıncı ayetinde buyuruyor ki: Ey kullarım, sizler bana dua edin. Ben de sizin dualarınızı kabul edeyim. Ama var kabul etmez, o da ahirette karşısına gelir, daha bir güzelmiş, güzellemiş olarak gelir. O zaman da der ki o insan, benim dünyadayken keşke dualarım hiç kabul olmasaymış da şimdi ahirette karşıma gelselermiş. Onun için dua her türlü faydadır. Allahu Teala da çok seviyor dua etmemizi. Allah'ım dua eden, Rabbimize ellerimizi açıp da yalvaran has kullarının zümresine bizleri de ihlak eylesin ya Rabbim. Amin. Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Ya Rabbim, rahmete gidenlerimizin yerlerini, makamların cennet yerlerini nur eyle ya Rabbim. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an-ı Kerim'i hayatımızda rehber, kabirde arkadaş, sırat köprüsünde cümlemize yoldaş eyle ya Rabbim. Cümlemizi kalbi selim, ruhu aziz, taksiratı mağdur, ameli makbul, duası kabul olan kullarından eyle ya Rabbim. Amin. Amin ya Rabbim. Ne güzel imana sahibiz. İmanımızı küfre kaydırma ya Rabbim. Amin. Ey istediğini istediğine veren, istediği zaman almak kudretine sahip olan ya Hazreti Allah, sana açılan eller hürmetine, seni zikreden diller hürmetine, geceleri sabahlara kadar Allah Allah diyen, gözyaşlarıyla manevi kirlerini yıkayan aşıklar hürmetine, bütün günahlarımıza rahmetine af ve mağfiret eyle ya Rabbim. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Rabbim. Ya Rabbim, bizler dua etmesini bilmiyoruz. Bizim Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Peygamber Efendim iki cihanda hangi hayırları senden istediyse biz de o hayırları senden istiyoruz. İhsan eyle ya Rabbim. Ya Erhamer Rahim, Ya Erhamer Rahim, Ya Rabbim. Ee, yeryüzündeki merhametli insanların sayılarını kum taneleri gibi çoğalt ya Rabbim. Metin Bey uyuyor. Babaannesinin gülü. Evimizin kralı. Metin Bey deyince açar gözlerini. Kuzum.
Arkadaşlar, Allah'ım hepinizden ebeden razı olsun. Metin ve sokak çocuklarının videolarını izlediğiniz için, ee, sokak e, çocuklarına, köpekleri, kedileri besleyen bütün arkadaşlarımıza ve bize, Metin'in kanalına destek olun. Yorum yapın, abone olun, paylaşın, çevrenize tavsiye edin. Bizler Allah rızası için sokak çocuklarını besliyoruz. Sizler de Allah rızası için bizlere destek olun, abone olun, yardımcı olun. Abone olmak ücretsizdir. Ne yapalım? Hayırlarda yarışalım. Allah'ım hepinizden Allah razı olsun. Zerreleriniz bereketlensin. Selamun aleyküm. Selametle kalalım. Görüşmek üzere.